bin dokuz yüz doksan beşte Beylikdüzü'ne biz geldiğimiz zaman bizim kent yoktu. Buralar yol yok, iz yok, çamur ama belediyelik vardı. Beylikdüzü değil de Kavaklı Belediyesi olarak geçiyordu. Beylikdüzü'ne gelişimizin sebebi çocuk ilkokulu bitirdi. Beyazıt'ta oturuyorduk. Ee, Beyazıt'tan ama biz Beylikdüzü'ne kooperatife topraktan girdik. Kendi dairemizdi. Geldik baktık ortaokulda yakın, evde yakın.
Bak bile buradan bile toprak almış, görüyor musun?
Buraya o şekilde geldik. Ama geldiğimizde hanım da pişman, ben de pişman.
Eyvah.
Birbirimize de söyleyemiyoruz. Ya Beyazıt'ın ortasından geldin, hastanesi her şeysi var. Buraya geldik, her taraf çamur,
Çorak.
Yol yok, yordam yok.
park yok, bir şey yok. Çevre olarak yani Beyazıt'ta otururken her şeyin göbeğinde geldik buraya.
Daha bak.
Fakat şu anda geldiğimize şükrediyoruz. Niçin? Hava temiz, sirkülasyon, hava sirkülasyonu var. Egzoz yok, otoparklar geniş, yeşil alan geniş. Ha, yeşil alan bu bölgede tek Beylikdüzü'nde var. Esenyurt'a git yok. Büyükçekmece'ye in, orada da yani şehir içinde yok. Buradaki e, çam ormanları havayı da temizliyor. Gayet güzel, sakin. O açıdan burayı tercih ettik, geldik.
on beş yıldır buradayım. Ben Merter'den geldim. Merter'de deprem korkusundan buraya yeni geldik. Yeni yapılaşma var.
Yakışıklı yiyildin mi gene?
Yeni yapılan inşaatlar var. Yeni yapılan inşaatlardan ötürü buraya yerleştik.
Hoş geldiniz.
Ben daha önceden buraya gelip gidiyordum sürekli. Emek evlerinde bizim dairelerimiz vardı.
Ahmet.
Fakat oturmak için biz burayı tercih ettik. Çünkü Merter çok kalabalıklaştı. Kalabalıktan kaçtık. Buraya geldik ama burası da daha da kalabalıklaştı. Modern bir şehir, planlı bir gelişme, havası temiz, çamlıkla örtülü olan bir yer olduğu için buraya geldik. Şimdi biz Mimar Sinan'da özellikle hatlar aldık. Halk otobüsleri hatları aldığımız için eskiden hatlarımız Yeni Bosna'ya kadar gidiyordu. Fakat belediye onları Yeni Bosna'dan kıstı. Şu anda Hasırcı'ya kadar uzattı. Hasırlardan öteye geçmedi. Haramidere'ye kadar gitti. Şimdi biz sivil toplum örgütüyüz. Ben İSİAD'ın yönetimindeyim. TÜÖP'ün yönetimindeyim. Ben esnafım, tüccarım. Yani insanlarla diyalog kurmayı severim. İnsanları seviyorum. İnsanlarla kaynaşmayı seviyorum.
Karambola geldik, İstanbul'a geldik. iki bin beşte emekli oldum. iki bin yedide buraya geldim. yirmi yedi yıllık meslekten sonra otuz yıllık da basın içindeyiz. Hemen hemen herkesi elimden geldiği kadar tanıyorum. Elimden geldiği kadar bilgi sahibiyim. Şu anda yani fazla da konuşmak istemiyorum ama Beylikdüzü eski Beylikdüzü değil diye düşünüyorum.
Türk toplumu yurt edinmeyi çok sever. Dolayısıyla Beylikdüzü de bizim gibi insanların Almanya'sı.
Bu bölgede farklı kültürleri, farklı medeniyetleri, ticari alanların daha gelişik olduğunu düşünerek bu bölgeye geldik. Ben Trabzonluyum. Trabzon'dan Beylikdüzü'ne geldim. Ee, yaklaşık on altı on yedi senedir de Beylikdüzü'nde ikamet ediyorum. Bu bölgede katma değer üretmeye çalışıyoruz. İstihdam yaratmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bu bölgeyi seviyoruz. Günden güne gelişen bir bölge. Ben olaya şu gözden bakıyorum. Yani bu çocuğu aslında şurada bulunan tüm e, dostlarımızla beraber büyütmeye başladık. Ve biz büyüttük aslında bu Beylikdüzü'nü. O, o büyüme esnasında bizlerin de e, bir katkısı olduğu için mutluluk duyuyoruz. Yaşanılabilir, daha yaşanılabilir bir Beylikdüzü. Bu da bizim elimizde. Eğer daha yaşanılabilir Beylikdüzü'ye ulaşmak istiyorsak el birliğiyle Beylikdüzü'nü korumamız lazım. Bunu sadece ticari analizde veya siyasi ortamda değil, yani çevreye sunmuş olduğumuz katkılar, bölgeye kazandır, kazandırdıklarımız açısından da dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, kendi, kendinde Beylikdüzü aidiyetini hisseden herkesin burada özgürce yaşayabilecek olduğu bir ilçe e, olduğunu söylemek isterim. Dolayısıyla e, yeter ki Beylikdüzülü olalım. Bizim yeni memleketimiz burası. Evet, ben bir Trabzonlu olarak bunu söylüyorum. Ben e, gerçek manada bir Beylikdüzülüyüm ve bundan da gurur duyuyorum.
Ben e, Silahlı Kuvvetler mensubuyum. otuz üç yıl sekiz ay Silahlı Kuvvetler'de görev yaptıktan sonra hayatta hep nasip derler ya, biz de öyle bir nasip neticesinde Beylikdüzü'ne yolumuz düştü ve Beylikdüzü'nü çok sevdim. Eğer Beylikdüzü'ne değil de İstanbul'un başka bir semtine yolum düşmüş olsaydı İstanbul'da durmazdım. Beylikdüzü'nü çok seviyorum. Çok düzenli, çok e, güzel bir şehir. Yeşili, havası güzel, bol olan bir yer. Onun için Beylikdüzü'nde kaldım, İstanbul'da kaldım. İstanbul'da kalmamın nedeni Beylikdüzülü olmaktır. Eğer Beylikdüzülü olmasaydım İstanbul'da asla asla kalmazdım. Beylikdüzü'nde insan e, portföyü de diğer ilçelere rağmen çok daha iyi. Okumuş yazmış insan oranı, kültürlü insan oranı güzel. Şehir yapılanması çok güzel. Şey, e, sokaklar, caddeler, alışveriş merkezleri çok güzel. Efendim söyleyeyim, insan biraz önce portföyü çok iyi, diğer ilçelere göre çok daha güzel. Eğitim seviyesi çok yüksek. Okulların olması ve bu okulların ilçe halkına yansıtı, yansıttığı bir ışık dışarıdan gelen bütün insanlar tarafından algılanıp hemen görülebilecek bir seviyede olduğuna inanıyorum. Onun için de Beylikdüzü'ndeyim. Beylikdüzü'ne geldiğimde e, nasip oldu. Beylikdüzü Belediyesi'nde çalıştık. E, yönetici olarak on bir yıl bir süre Beylikdüzü Belediyesi'nde çalıştım. İnsanlarımıza hizmet etme fırsatım oldu. İnsanlarını tanıma fırsatım oldu. Ve bunlar da beni çok mutlu ediyor. Beylikdüzü insanına hizmet etmek ve onlarla beraber yaşamak şu anda yine e, benim için mutluluk kaynağı. Onun için Beylikdüzülüyüm. Beylikdüzü'nde kalıyorum. Teşekkür ederim.
Ben işe yakın olsun diye Beylikdüzü'nü tercih etmiştim.
Görevden alınan, AK Parti döneminden görevden alınan müdür benim.
Açıkçası Avcılar'da oturuyordum öncesinde. Sonra da alıştım, sevdim.
Yok, Efraim Başkan da çok önce alındı. Ben ondan tabii.
Yani çok bir şey beklemiyorum zaten, böyle çok karma karışık iç içe evler, böyle egzoz gürültüsü o bu.
Efraim Başkanlar hemen Ekrem gelir gelmez bunlar askıya alındı. Ama ben uzun yıllar, dokuz dokuz buçuk ay falan çalıştım.
Yaşadığımız yerde ilk taşındığımızda sokaklar, caddeler genişti, rahattı.
Ondan sonra beni de sıra bana geldi ve beni de aldı yani.
Gerçi şimdi şu an birazcık daha sıkıştı ama bilmiyorum, aradığım her şeyi bulabiliyorum. Yani dostlarım burada. Aramıyorum yani bir şey.
Yani
Yani yaşadığımız yerin kıymetini bilip güzelleştirelim derim.
değişmeyen tek şey
Yani onu yapamıyorsak daha kötüye götürmeyelim en azından.
değişim.
bin dokuz yüz altmış beş yılında dokuz yaşında İstanbul'a Fatih'e geldim. İşlerimizden dolayı doksan beş senesinde Beylikdüzü'ne geldik. Hazır beton işi yaptım. Hazır beton işi yaptığım zaman Beylikdüzü yoktu. Yakuplu, Kavaklı, Gürpınar, Büyükçekmece vardı.
Metro ile alakalı biraz insanlar şeyi yapsın, fikirlerini söylesinler. Onu sor.
Bizim, bizim hemşerilerimiz, bizim hemşerilerimiz hep Büyükçekmece'deydi.
Metroyu biraz dillendirin burada metroyu.
Ben Beylikdüzü bilmeden Büyükçekmece biliyordum. Ali Çebi zamanından beri. Ee, sonra kısmet oldu, zamanla buraya taşındım. Yani zorunluluk gibi oldu. Ben ev ararken doğru dürüst kendime uygun bir yer bulamadım. İbrahim abi dedi ki gel dedi benim oraya dedi. Bir, e, kızının bir dairesi boş duruyor. Yabancıya da kiraya vermiyor. Bana gel dedi. Geldim, beğendim. Buraya taşınınca Beylikdüzülü oldum. E, iki bin on sekizde geldim buraya. iki bin on sekizden beri burada oturuyorum. İş yerimiz Arnavutköy, Hadımköy'de. Parke taş, kaldırım taşları ve e, zemin kaplama taşları üretiyoruz. Bunun yanında inşaat dönem dönem oluyor. Beylikdüzü ve Büyükçekmece'de ben iş yaptığım dönemde geniş bir çevrem oldu. Yani inşaattaki en düşük, düşük demeyeyim de en basit bir işçisinden belediye başkanına kadar çok tanıdıklarım oldu. Herkes beni tanır, ben herkesi tanırım. Yani Beylikdüzü benim için böyle bir şey.
Tabii Beylikdüzü'nün işte büyük sorunları vardı. Çoğunluğu çözüldü. İşte yaşam vadisi çok güzel. Metrobüsün gelmesi güzel. Ama tabii eksiklikler var mı? Yok. Şey yok mu? Var eksiklikler. Bunlar da zamanla düzelecektir.
bin dokuz yüz seksen dörtte İstanbul'a geldim. Levent'te lokanta vardı, orada uğraşıyordum. Derken oradan e, Yeni Bosna ev olarak Yeni Bosna'da oturuyordum. Yeni Bosna'dan Cennet Mahallesi'ne geldim ev olarak. Orada otogaleri işim vardı. Aksaray'da galeri işim vardı. E, Cennet'te emlakçı da yapıyorduk. Derken aynı işimi buraya taşıdım. iki bin beşte iki bin dört iki bin beş arası burada e, daire aldım, satın aldım. Burayı çok sevdiğim için geldim, gezdim. Burayı da biliyordum daha önce de. Büyükçekmece sahilleri falan hoşuma gitti. Daire alınca mecburen buraya taşındım. iki bin beşte evi taşındım. E, ondan sonra burada yine emlak işine devam ediyordum. Gürpınar emlak dükkanım vardı. Bey, Beykent'te falan vardı. Daha sonra onları kapattık. Bizim e, Beykardeş Derneği'ne e, yönetim kurulu üyesi olarak derneğimiz yedi sene işletmeciliğini yaptım bu arada. Tabii ki Beylikdüzü hoşuma giden de bir yerdi. Çocuklar da burada büyüdü, üniversiteyi bitirdi. Doğrusu yerleştik buraya. Geldiğimden de memnunum, iyi ki gelmişim diyorum. Burası İstanbul'u her yerini bana verse yine burayı tercih ederim oturmak için. Güzel bir yer. Ee, şu an tabii daha güzel hizmetler olursa burası, daha güzel seveceğiz burasını. İnşallah belediye başkanlarımız daimi güzel bir e, işveren olur. Daha güzel mekanlar kurar, işsiz önler, daha güzel vatandaşlara hizmet görür derken daha çok severiz burasını.
iki bin yedi yılında Avcılar'dan kiralık ev ararken tesadüfen e, Yakup Mahallesi'nde buldum ve oraya yerleştim. iki bin yediden beri Beylikdüzü'ndeyim. Beylikdüzü yeşiliyle, marinasıyla güzel bir yer. Yaşam alanlarıyla güzel bir kent, güzel bir şehir. Son on yılda da marka bir ilçe oldu. Gerçekten Türkiye'nin konuştuğu bir ilçe oldu. Her konusu siyasetiyle, yaşantısıyla, yaşam vadisiyle Beylikdüzü gerçekten Türkiye'de bir marka oldu. Güzel sohbetlerimiz oluyor. Gönül isterdi ki insanlar bu kadar ağır eleştiri yapmasın. Hep birlikte Türkiye'yiz. Hatalarımız vardır. Fikirlerimize saygı duyalım. Görüşlerimize saygı duyalım. Birlikte yaşıyoruz. Birlikte sevelim. Yanlışları da birlikte eleştirelim.
Ama Beylikdüzü'nde yaşamak gerçekten ayrıcalıktır benim için.
Ben denizi takip ediyorum. Daha evvel e, nerede oturuyordum? Bir zamanlar e, Bayrampaşa'da oturdum. Ondan sonra e, on beş sene evvel de Florya'da oturuyordum. on beş sene orada kaldım. Tabii bizim için deniz olmazsa olmaz. Cumartesi, pazar, her pazar aşağı yukarı Beylikdüzü'nden e, değil de Florya'dan çıkıyordum. Avcılar, Beylikdüzü, Büyükçekmece, Silivri, e, daha git gidebildiğim, hatta Tekirdağ belki çok abartılı olur ama sahil boyunu da günümü geçirip tekrar akşam Florya'daki evime dönüyordum. Deniz ve kıyı sevdamdan dolayı. Tabii o dönemler Beylikdüzü'nde biraz yatırımlarım oldu. İşte on on beş tane arsa aldık. Ee, buraya yerleşmeyi kafama koymuştum ta o zaman. Çünkü Florya'da arsa bir milyon, Beylikdüzü'nde yüz bin liraydı o zaman. Onda bir daha ucuz fiyata. Tabii burada evi buraya aklıma koyduğum için işlerini de buraya taşımaya kararlıydım. yirmi seneden beri fabrikamız burada. Bayrampaşa'dan buraya taşıdık. Beylikdüzülü olduk. Yani Beylikdüzü'nün Beylikdüzü'yle yatıp Beylikdüzü'yle kalkıyoruz. Evimiz burada, iş yerimiz burada, sosyal çevremiz burada, ticari bölgemiz burada oldu. Ee, Beylikdüzü'nü de seviyorum Allah'ça şimdi. Niye seviyorum? Ne, siz de görüyorsunuz işte Beylikdüzü bir sahil kasabası gibi bir konum var. Şuradan kafanı çevir, hop Marmara Denizi ayağının altında. Sevilmez mi Beylikdüzü? Seviyorsun. Dolayısıyla Beylikdüzülüyüz. Hayatımız burada. Daha doğrusu otuz beş seneden beri Beylikdüzü'ne geliyorum, gidiyorum ama on beş seneden beri de direkt burada oturuyorum. İnsanlar dostlarıyla vardır. Benim felsefem budur. Yani bir insanın ne kadar yakın, samimi dostu varsa o kadar bana göre e, muteber adamdır. Ben çünkü dostlarımı seviyorum, akrabalarımı seviyorum, sayıyorum, arkadaşlarımı seviyorum, sayıyorum. Ondan sonra e, her cenahtan şeyimiz var. E, sen söyle, arkadaşımız var. Parti teşkilatından var, spor kamuoyundan var, diğer sosyal kamuoyundan, sosyal cenahtan var. E, dolayısıyla <clears throat> işte burada mümkün olduğu kadar haftada bir günde, özellikle yaz aylarında burada arkadaşları ağırlamaktan memnun oluyorum. Yani bir insanı burada ağırlamak, üç dört saat çay kahve ikram etmek, varsa işte bahçemizde bir ikram edilecek meyvemiz, suyumuz, buyumuz. E bu da ayrı bir zevk tabii ki. E, onlar da mutlu oluyor. Ben de onları görmekten mutlu oluyorum doğrusu. Beylikdüzü gerçekten gecekondusu olmayan, altyapısı düzgün olan, hırsızı uğursuzu olmayan, İdeal bir semt. Şöyle bir bilgi var. Beylikdüzü'nde oturanların yüzde yetmişi yüksek tahsilli diye. Ben de buna inanıyorum ve bu istatistik zaten gerçek bir şey. O anlamda Beylikdüzü güzel bir şey. Kime tavsiye... Ben çok arkadaşımı buraya çağırdım. Çok akrabam var. Şu anda benim Beylikdüzü'nde en az yirmi aile, iki yüz de o ailelerin içinde olan akrabalarım var. Hepsinin çoğuna ben sebep oldum buraya gelmelerine. Hepsi de mutlular burada yaşamaktan. Hele kız kardeşim vardı. Bayrampaşa'da yaşıyordu. Nefes darlığı çekiyordu. Sahilde ona bir ev almaya vesile oldum. Direkt hemen denize yüz metre mesafede. Bir sene sonra, iki sene sonra o nefes darlığı tamamen yok oldu gitti. Yani Beylikdüzü'nün özellikle bu hava sirkülasyonu anlamında çok avantajları var. Yani o benim için canlı bir örnek. Geneline de bakıyorum. Beylikdüzü'nde fabrika yok, ağır sanayi yok. Ee, her an denizde iç içe, denizin yosun kokusu hemen köyde, Kavaklı'da hissediliyor, Beylikdüzü'nde hissediliyor. O anlamda Beylikdüzü'nü iyi, iyi, iyi takip etmek lazım. Bozmamak lazım.
Beylikdüzü'ne iki bin dokuzun on birinci ayında geldim. O gün bugün de Beylikdüzü'ndeyim. Beni Beylikdüzü'ne cezbeden olay Beylikdüzü nokta com nokta tr isminin bende olmasıydı. Bu nedenle Beylikdüzü'nü tercih ettim. Fakat burada en çok hoşuma giden olay e, insanların, büyük şehirlerdeki insanların özellikle e, yalnız yaşadıklarını hissettim. Ama Beylikdüzü'nde böyle bir olay yok. İnsanlar burada, burada birlikteler, bir aradalar. Özellikle sivil toplum kuruluşları içerisinde olan insanlar birbirleriyle diyalog halindeler. Bu İstanbul genelindeki nadir ilçelerden biri olarak Beylikdüzü'nde göze çarpıyor. Beni en çok cezbeden olay insanların birbirleriyle olan diyalogları oldu. Sonrasında tabii Beylikdüzü en güzel yanlarından biri, her ne kadar büyük binalarla anılsa da e, doğasının geniş olması, yeşil alanlarının bol olması, mavinin ve denizin bir arada olması, e, insanların istediği anda deniz kenarına ya da bir orman kenarına gidiyor olabilmesi. Parklarda yaşam var. İnsanlar burada parklarda birbirleriyle vakit geçirebiliyorlar. Ama başka bir İstanbul'un başka bir şehrinde bu yok. Orada ne var? Ancak beton yığınları arasında yürüyüş var, vitrin seyretme var. Ama Beylikdüzü'nde parklarda insanların yaşam kalitesini artıran özellikler var. Bunlar beni cezbetti. Ama dediğim gibi e, Beylikdüzü nokta com nokta tr isminin bende olması birinci önceliğimdi. Bu nedenle de burada e, medya alanında çalışmaya başladım ve o gün bugün de devam ediyorum. E, bu yayını da e, değerli okuyucularımız, değerli izleyicilerimiz, Beylikdüzü'ne değer katanlar kitabı için bugün çekiyoruz.